Merhaba sevgili balık burçlar, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız dört Kasım ve on Kasım haftası burçlarımızı yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Siz de bu şekilde niyetlerinizi alın sevgili izleyicilerim. Kılıç Prensi, Değnek Dokuzlusu, Para Onlusu, Kılıç Üçlüsü, Kupa Ası, İmparator. Şöyle koyalım. Para Prensi, Kupa Şövalyesi, Değnek Şövalyesi ve Değnek Dörtlüsü. Evet sevgili balıklar, şimdi bir düzenleyeyim. Geleceğim size. Evet, bu haftaya biraz öfkeli başlıyorsunuz. Bir şeye, bir kişiye, bir hikayeye, bir konuya kızdığınız gözüküyor. Tartışma için hazırsınız ama zaten de çok fazla tartıştım. Tartışacak da bir şey kalmadı. Bu hikayede çok yara aldım. Yani tutunabilecek hiçbir şeyim kalmadı. Bir tek değerim kaldı tutunacak. Yani benim başımı şişirdiniz yeter dediğiniz bir durum var. Bu konuyla ilgili konuşma gerçekleştirmek istiyorsunuz birisiyle. Yani bu hikaye o kadar canınızı acıtıyor ki bakın bir de e, kılıç üçlüsü var. Belki bu hikaye aldatılma olabilir ya da canınızı yakmış olabilir bu, bu konu veya üçüncü kişileri bir partneriniz vardır, evlisinizdir ya da birlikteliğiniz vardır. Partnerinizin üçüncü kişileri dinlemesinden dolayı ilişkinizin zarar gördüğünü düşündüğünüz bir konuda canınızın çok yandığı gözüküyor. O hakkında bir konuşmada gerçekleştirebilirsiniz burada. Toplanıp birleşip şu canınızın yandığı konuyu konuşmak istiyorsunuz. O kadar yara almışsınız ki. Bunun için öfkeleniyorsunuz. Yani artık yeter. Şu konu bitmeli. Yani bir öncelik verilmeli. Bu değerlere, bu, e, bu konuşulan benim değerlerime de her şeye bir e, açıklık getirmeliyim diyorsunuz. Aslında e, hani siz ben bunu yapmalıyım diyorsunuz ama ilahi sistem sizin canınızı yandığınızı biliyor ve size destek sağlayacak bu konuda. E, bir şeyleri kolaylaştıracak, bir şeyleri de el atacak. Yani ilahi sistem el değiyor sizin hikayenize. Bu hikayeyle hakkında ne konusu da canınız yanıyorsa, iş midir? Hani para toplantı mı, para mı?
Veya da e, ailelerle ilgili konu mu ya da kendi çekirdek aileniz mi, belki birlikteliğinizdir. Her neyse bu konu, bu konuya el değecek ve şu tahtınızı oturtacak size çok şükür kendi imparatorluğunuzu kurmak için. Yani burada siz bir evin reisiyseniz, sözünüz dinlenilmiyorsa, bir türlü sözünüzü geçiremediyseniz, hani burada benim de bir şeylere hakkım var. Yaşam koşullarında benim şartlarım, benim koşullarım, benim değerlerim dediğiniz bir konu vardır. Onu ihlal etmişlerdir. Burada o tahta geçireceğin, geçici, hani geçeceğiniz gözüküyor. Haklı, hani hanginiz haklıysanız tabii ki ama burada haklı olduğunuz ve o koltuğa geçeceğiniz gözüküyor. Biraz daha sözü dinlenecek bir insan olmaya başlayacaksınız. Burada size hak verilecek. Bir şeyler de canınız yanıyor ya da ilişkinizde görünmüyor olabilirsiniz. İlişkinizde görünmeye başlayacaksınız artık. Sizin yaptığınız emekleriniz gözükecek. Belki sizin yaptığınız fedakarlıklar hiç görünmüyordu. İlahi sistem artık sizin ne yaptıysanız bu ilişkide hepsini bir bir gösterecek gibi gözüküyor. Orada e, yani benliğinize kavuşacaksınız. O oturduğunuz mevki her neyse, bu iş konusunda da olabilir. İş konusunda sizin e, yaptığınız bir uygulamayı yapmıyor olabilirler. Sizin dediğiniz bir teknik vardır, onu uygulamıyor olabilirler ama sizin tekniğinizi uygulayacaklar gibi gözüküyor. Evliliğinizde de siz bir kural koyduğunuz zaman kuralınız uygulanacak gibi gözüküyor. Belki evlilik, belki ilişki, yani bir şeyi sizin sözünüzün geçeceği gözüküyor. Bir kural koyacaksınız, o kuralla birlikte gideceksiniz gibi gözüküyor. İşte e, o kural her şey olabilir sevgili izleyicilerim. Mesela hobilerinizden bahsedebilirsiniz. İş yerinizde, projenizden bahsedebilirsiniz. E, yani burada saygı duyulmasını istediğiniz her neyse burada saygıyı hak ediyorsunuz. Yani önünüzde eğilecekler bir imparator edasında. Ve bir şeylere fırsatınızı bulacaksınız. Bir şeye başlama fırsatı. Burayı hallediyorsunuz, bitiriyorsunuz ya, yeniden bir projeye başlayabilirsiniz. Veya ilişkinizde artık toparlanmış bir vaziyette ilişkinize devam edebilirsiniz. Burada birileriyle haberleşme gözüküyor. Haberleşme fırsatı yakalayacaksınız ve bu fırsat sayesinde de güzel bir e, iş alabilirsiniz. Veya da bu e, iş, hani hayatında ilişkisi olmayan kişiler varsa hayatınıza bir ilişkiye girebilir. Burada bir e, ilişki girecekse bile, hani bir ilişkiye başlayacaksanız bile hayatınızda bakın e, aile olma yoluna doğru da gidebilirsiniz bu kişiyle. Yani evlilik yoluna doğru gidebilirsiniz. Nişan kartı çıkmış. Şimdi e, bu eğer ki bir birliktelik değilse güzel bir terfi alabilirsiniz ya da kendi koltuğunuza oturabilirsiniz. Burada bir patron koltuğu vardı ya da güzel bir lider, güzel bir baş köşesi sizi bekliyor. Yani bir terfi alabilirsiniz, bir mekan değişikliği, bir e, bulunduğunuz yerin değişikliğini de yaşayabilirsiniz. Bu iş yeri için izliyorsanız beni, çünkü para da çıkmış. Güzel bir konum elde edebilirsiniz iş konusunda.
Eğer ki bir eğitimse bir eğitime de başlayabilirsiniz. Bir eğitim alabilirsiniz. Eğitim aldıysanız eğitim verme fırsatı yakalayabilirsiniz. İşte heyecanlı bir yer sizi bekliyor. Ya bir kalp bekliyor heyecanla ya da sizin heyecanınızla bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ya da dediğim gibi yani bir başlangıç var ama heyecanlı ve mutlu bir şekilde böyle mutluluk doruklarında, hatta bir şeyi doruğunda yaşayacaksınız. Hem heyecanlısınız hem mutlusunuz. Ya bir yuva, ya bir nişan, ya bir düğün ya da bir aile olma, hani ailenizi toparlama, tekrardan düzenleme, bir yer edinme ya da böyle güzel bir iş yeri de olabilir dediğim gibi sevgili izleyicilerim. Yani heyecanlı güzel bir girişim haberleri sizi bekliyor. Güzel bir mevki, güzel bir konum, tam istediğiniz gibi bir konum gözüküyor. Çünkü burada artık ipler sizin elinizde. Hayatınızın gidişatının yön verme sizin elinizde olacak. Bu yön vermeyi artık hangi şekilde kullanırsanız yollarınız açık gözüküyor sevgili balıklar. Burada sağlıkla ilgili çok fazla başınız ağrıyabilir bu hafta. Kalbiniz ağrıyabilir. Kalple ilgili problemleriniz çıkabilir. Dikkat edin, olur mu? Kalbinizi çok yormayın. Ee, burada bacaklarınız ağrıyabilir. Zaten sinir sistemleriniz biraz gergin gözüküyor. Sinir sistemleriniz de sakin olmaya elinizden geldiğince çabalayın sevgili izleyicilerim. Biraz sinirleriniz zıplamış gibi. Ee, geride başka da öyle kötü bir şey gözükmüyor. Ama bir tek şu kalbinize çok çok dikkat edin, olur mu? Kalp, e, kalbinizde bir rahatsızlık var gibi sanki. Eğer yoksa bile kalp acısından dolayı aşırı duygusal olabilirsiniz. Canınızın yandığı o konular sizi çok çok böyle etkiliyor olabilir. O yüzden e, kalp önemli. Başka da kalp yok biliyorsunuz. O yüzden kendinizi yormamaya çalışın, üzmemeye çalışın. Kimse için üzülmeye değmez. Evet, bir de şimdi ne yapalım? İş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Ateş Kralı. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye bakar mısınız? Burada bir lider ol diyor. Bir konuda sanki odağınızı kaybetmişsiniz. İş, meslek, kariyer üzerinde bir sorunlar mı var? Bir ya da tahtınızda bir sallanma mı var? Birileri sizi manipüle mi ediyor? Yani burada sanki bir sorun var gibi gözüküyor. Ona da öfkeleniyor olabilirsiniz burada. Diyor ki işine iyice odaklan. Odağını tüm işine ver ki işinde bir e, sarsıntı, bir aksaklık olmasın. Hani başkalarına konsantre olayım derken kendi işinize Aksatabilirsiniz. Burada diyor ki vizyonunla hareket et ve bir lider ol diyor. Kendi vizyonunu koru ve o tahtını, koltuğuna sahip çık demiş ve yaratıcı birinden tavsiye. Burada sizinle aynı işi yapan bilir bir kişiden destek alabilir, alabilirsiniz. Birinden tavsiye alabilirsiniz. Çok güzel bir tavsiye verecek. Eğer böyle biri varsa kaçırmayın. O size gidişatınızla ilgili güzel bir tavsiye verip destek sağlayacağı gözüküyor. Eylemleriniz o şekilde daha sağlıklı, daha kaliteli olacak gibi. Hava dörtlüsü dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Burada e, o kadar çok zihin çalıştırıyorsunuz ki çok fazla yorulduğunuz gözüküyor. Aşırı kendinizi yoruyorsunuz, yıpratıyorsunuz sanki çalışırken. Burada biraz dinlen, kendine iyi bak diyor. Biraz meditasyon yap, biraz dualarla vakit geçir. Çok fazla yoruyorsun kendini demiş. Bir de bir karar vereceksiniz galiba. O karar vermeden önce diyor iyice düşün, tart, ölç, biç. Ee, burada ondan sonra hani o konular neyse artık e, o konularına ondan sonra devam edebilirsin diye uyarıyor. E, Çünkü biraz odak istiyor. Şurada bakın o kadar odaklan ki diyor. Yani iyice meditasyon yap, odaklan. İşine çok büyük bir odak vermenin gerektiğini söylüyor kartımız. Yalnız zaten de e, bu odaklanmaya karar verme yaptıktan sonra biraz dinlenseniz iyi olur sevgili izleyicilerim. Yoksa hasta olabilirsiniz. Çok fazla zihin çalıştırdığınız gözüküyor burada. Bakın iki defadır da bir şeylere karar vereceksiniz galiba. Ne kararıysa bu sizi çok etkiliyor ki bu kadar çok düşünüyorsunuz. O yüzden ne yapıyorsunuz? Biraz kendinize birkaç saat olsun şu zihninizi bir dinlendirmeye çalışın, olur mu? Çok fazla düşünüp sıkıştığınız gözüküyor. O yüzden hani sıkıştığınız için de bir bilir kişiden tavsiye al diyor, yaratıcı bir kişi ya da e, bir danışmanlık alabilirsiniz. Burada bir çözüm yolunu birisinin yardımıyla sağlayabilirsiniz. Çünkü aşırı yorgunluktan, aşırı yoğunluktan, aşırı düşünceden tıkanıp kaldığınız gözüküyor burada sevgili izleyicilerim. Güç kartı kuvvetli, iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Evet, burada kendinizi affedin artık. Burada kendinize kızıyorsunuz. Bir şeyleri nasıl hata yapabilirim, nasıl karar veremem, nasıl kendi kendime canımı bu kadar acıtabilirim diye. Ee, bakın kalbinizde de böyle bir rahatsızlık gibi bir şey gözüküyordu. Kalbinize sahip çıkın sevgili izleyicilerim. Kendinizi yiyip bitirmeyin. Burada kendinize biraz şefkat, biraz merhamet, biraz affedin. Yani kendinizin üzerinize bu kadar gitmeyin. Çok güçlü gözüküyorsunuz. Sezgileriniz, zaten siz bir balıksınız. Sezgileriniz çok güçlüdür, çok kuvvetlidir ama dediğim gibi e, bu kadar güçlü olup da kendinizi mahvetmeyin. Çok güçlü enerjilerdesiniz bu hafta. E, belki bir şeyleri hemen olsun bitsin istiyorsunuz ama biraz böyle kendinizi çok yorduğunuz gözüküyor. Sıkışıp kalmışsınız bir şeylerden.
Kendinize kızmayı yasaklıyorum burada desem kızmayın bana, olur mu? Çok çünkü yorgun gözüküyorsunuz. Yasaklamak ne haddime tabii ki ama kıyamadım bu kadar yorgun olmanıza. Ve yorgun olmanıza rağmen çalışıyorsunuz. Ateş onlusu ise çok fazla iş, bakar mısınız? Çok fazla iş. Hepsi birbirini nasıl destekliyor? O kadar yorgunsunuz, o kadar da çok çalışıyorsunuz ki sanki mecburum çalışmaya der gibi ve o yüzden bir şeylere karar vereceksiniz. Tek başınıza vermeyin, tamam mı? Burada yaratıcı birinden tavsiye ediyordu. Bilir bir kişiden, işini bilen bir kişiden, sizin yaptığınız işe, işini, hani sizin yaptığınız işi bilen bir iş kişiden, güvenilir birisinden mutlaka bir yardım isteyin, tavsiye isteyin. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları diyor kartımız zaten. Burada o kadar böyle e, yorulmuşsunuz, o kadar yorulmuşsunuz ki biraz yardım alın, biraz destek alın, yardım eden varsa kabul edin. Her şeyi üzerinize yüklenmeyin demiş. O yüzden de hayatta yaşamanda dengeyi kaybediyorsun. Yavaş yavaş her geçen gün hasta olmaya başlayacaksın. Yoksa stresten dolayı sağlığından olabilirsin demiş kartlarımız sevgili izleyicilerim. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Burada aşırı derecede yoğunluk gözüküyor ama e, hem sinirleriniz geriliyor. Hani stresten hem sinirleriniz hem de kalbinize vurabilir. O yüzden çok dikkatli olun, olur mu? Hani kalp olmasaydı bu kadar belki çok konuşmazdım, çok söylemezdim ama kendinize dikkat edin. Biraz uyuyun, duş alın, dinlenin, ayaklarınızı havaya kaldırın. Biraz böyle mutlu olacağınız, hani hiç bu sıralar mutlu olmak gibi bir durumumuz, bir lüksümüz yok. Hepimiz aynı durumdayız ama biraz sizi mutlu edecek hikayelere dalın gidin. Sıcak bir limonlu su içmeye çalışın, biraz sakinlemeye çalışın. Bilemiyorum ama yani biraz kendinize dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Bir dahaki haftaya hastayım diye yazmak yok. <laughs> Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Mutlaka dinlenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Haftaya ben sapasağlam geçirdim demeyi de yazmayı ihmal etmiyorsunuz. <laughs> O güzel kalplerinizden öpüyorum. Size bol sağlık, sıhhat ve huzur diliyorum. Ve de neye ihtiyacınız varsa, sevgiye mi, paraya mı, kariyerde mi bir desteğe ihtiyacınız varsa o destek size koşa koşa gelsin sevgili balıklarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.